İyi akşamlar. Barış bugün Emir Deniz abisinden göndermiş olduğu şu güzel oyuncağı kurduk.
Baksana bu güzel arabaya.
Uçak bu, evet. Uçak pistten.
Küçük gücü de var.
Bunu şimdi bu pistten, bir dakika bakın pervanesi dönüyor mu? Evet dönüyormuş pervanesi, gördün mü?
Gücü de var, gücü de.
Uçağın gözleri de varmış Barış. Aa, evet doğru Barış. Uçağın gözleri de varmış. Evet, Emir Deniz abisi Barış'a çok güzel bir tane hediye göndermişti bebekken.
Baksana. Bir de gidiyor.
Biz onu o zaman kullanmadık, değil mi Barış?
Hı?
Çünkü Barış daha küçüktü. Biraz büyüdü. Şimdi onu kurduk. Bakalım Barış yapabilecek mi? Oo, evet. Barış bunu hemen bu oyunu kapmış.
Ece.
Hadi bakalım bir daha yapalım. Hoppa. Aa, dur bir dakika, gelsin aşağı gelsin.
Al. Geri gitti.
Bir daha yapalım.
Geri gitti.
Evet geliyor geliyor geliyor. Uçak piste geldi. Dur bir dakika Barış, şunu böyle. Buradan bu uçağa bakalım. Oo, uçak hem de o 7 numaraymış, gördün mü Barış?
Oo.
Bak bak bak, pervanesi de dönüyor. Bu gördün mü, pervanesi de dönüyor. Dur bir dakika, yerleşsin önce. Önce yerleşsin şimdi. Hop. Evet ama yapamadın. Bir daha yapalım. Bir, iki. Şimdi. Hop. Ama çok yavaş yapıyorsun onu önce. Elle gönder, tamam, elinle gönder. Hop gidiyor gidiyor gidiyor, geldi.
Abim biri göndermişti.
Evet.
Abim biri göndermişti.
Evet geliyor geliyor geldi.
Emir
Çok güzel. Aa, düştü yine. Barış yok, kırılmadı, sadece çıktı yerinden.
kırıldı.
Bakalım onu biz, ama onu hemen düzeltmeseydin. Uçağa taksaydık sonra düzeltseydin. Öyle değil mi aşkım? Bakalım şöyle düzeltebilir miyiz? Ben bir elle yapmaya çalışayım. Bir dakika Barış. Bir dakika. Abisi bana yardımcı olabilir misin? Ben bunu yapamadım tek elle. Olmuyor tek el.
Bana böyle yapabilir miyim?
Ama bekle bekle, abi sana yardımcı olsun. Abi yardımcı oluyor, bir dakika.
Dur.
Abimiz yapıyor. Abisi sen bunu yapıyorsun. Sen kahramansın abi. Barış'ın kahramanı.
Bum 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 bum.
Evet abi taktı bunu. Abisi onu da takalım.
Bum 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 bum.
Şimdi bırakalım. Barış bek ama bak o çıktı, bak Deniz o çıktı yine abisi. Onu yine takalım. Barış bir bekle, biraz bekle. Abi yapsın. Abi yapmadan sen hemen çıkarıyorsun. Olmaz. O zaman uçağımız yerleşmiyor. Bak sen tam yerleştiremedin.
Bir dakika anne. Bir dakika anne bırak.
Tamam, tamam.
Tam yerleştiremedin.
Bum bum bum.
Bunu babamız mı yapsaydı acaba?
Hadi bakalım. Hop, geliyor geliyor geliyor. Evet çocuklar, Barış bu oyunu çok sevdi ama maalesef yine çıktı. Onu bir ayarlamamız lazım. Bir dakika. Dur bakalım, biz onardık. Herhalde oldu. Hadi Barış bakalım araba. Hadi o şunu gönder bakalım biz de. Ama bak sen çok böyle şey yapıyorsun. Çok hor kullanıyorsun aşkım ya. Dur. Burada beklesin. Beklesin, burada beklesin. Şimdi sen yap onu. Şu kolu çek. Hızlı. Elle olmaz. Elle olmuyor. Onu bir şekilde bununla göndereceksin. Bak bununla biraz daha böyle şey gönder. Hadi. Bir. Evet, evet, evet geliyor.
Anne.
Ama sana yardımcı oldum ben sana Barış. Tamam, o orada kalsın. Hayır, orada değil, orada değil. Burada kalsın. Şimdi. Bir, iki, şimdi. Olmadı. Olmadı. Hop. Neyse çocuklar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Barış bu oyuncağıyla oynamaya devam etsin. Değil mi Barış? Hadi Barış, burada herkese hoşça kal diyelim. Barış, el sallar mısın Barış? Barış. Burada herkese el sallar mısın? Hoşça kal de herkese. Barış dalmış oyuna. Bizi görmüyor. Barış, Barış, Barış sen yapamazsın.
Ben yapabilirim.
Barış. Ama herkese hoşça kal de. Hadi iyi akşamlar diyelim, kapatalım. Barış, bakar mısın buraya? Barış oyuna dalmış. Neyse çocuklar, hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.